Sevgili dostlar, yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Yine sizlere Osmanlı'nın güzelliklerini, adaletini, medeniyetini anlatmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Osmanlı sultanlarının Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem olan sevgileri, ona karşı duydukları muhabbet ve bağlılıklarını anlatmaya çalışacağız. Daha önce Yavuz Sultan Selim Han, Abdülhamit Han'la ilgili bu konudaki paylaşımlarımızı yapmıştık. Bugün sizlere Kanuni Sultan Süleyman Han'ın Peygamber Efendimizle ilgili hatırasını nakletmeye çalışacağız. Malum haliniz, Kanuni Sultan Süleyman Han zamanı Osmanlı'nın zirvede olduğu, bütün dünya hakimiyetinin yanında her anlamda en üst noktada olduğu bir dönemdir. Kanuni Sultan Süleyman Han İstanbul'a öyle bir cami yaptırmak ister ki hem Osmanlı'nın şanına yakışır, aynı zamanda da İslamiyet'in şanına yakışır bir cami yaptırmak ister. İstanbul'un en güzel noktasına, en doğru noktasına, en güzel şekilde yapılmasını arzu eder. Ki zamanında yaşayan Mimar Sinan, mimarların şahı, bu iş içinde biçilmiş kaftandır. Ve Kanuni Sultan Süleyman Han Mimar Sinan'ı davet eder. Bu yapmak istediği camiyi özelliklerini anlatır ve bunun için işini gücünü bırakıp derhal bu konuda çalışmasını emreder. Mimar Sinan hadiseyi anlamış, kavramış, ne kadar önemli olduğunu idrak etmiş ve bu çerçevede de en hızlı şekilde çalışmaya başlamıştır. İstanbul kepçe bu kazan dolaşır, hava durumuna bakar, mekanlara bakar, manzaralara bakar, İstanbul'un her yerini dolaşır. İnce eler, sık dokur. Çünkü gerçekten son derece önemli bir meseledir bu. Fakat bir tarafta Kanuni Sultan Süleyman Han da acele eder. Hani bir an önce başlanmasını, bir an önce inşaatın başlamasını ve tamamlanmasını arzu eder. Fakat Mimar Sinan sıradan bir mimar da değildir. Mevzuyu da anlamıştır. Ona da baskı yapmaktan imtina eder. Bir akşam rüyasında Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem görür Kanuni Sultan Süleyman Han. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kanuni Sultan Süleyman Han'ın elinden tutar, alır, caminin yapılacağı mekana, yere getirir ve orada nasıl yapılacağını, caminin nasıl olacağını bütün detaylarıyla Kanuni Sultan Süleyman Han'a anlatır. Kanuni Sultan Süleyman Han sabah uyandığında o kadar mutludur, o kadar heyecanlıdır ki neden? Bakınız, konuyla alakalı iki hadisi şerif var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, beni rüyada gören uyanıkken görmüş gibidir. Ve diğer bir hadisi şerif, beni rüyada gören cehenneme girmez. Bu müjdeye kavuşan Kanuni Sultan Süleyman Han nasıl sevinmesin? Sevinmek hakkı. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem rüyada gören herkes gibi o da çok mutlu, çok sevinçlidir. Ve padişah bu rüya vesilesiyle de yaptığı işin ne kadar kıymetli, ne kadar değerli, ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamıştır. Ve hemen Mimar Sinan'ın bulunmasını, getirilmesini emreder ve Mimar Sinan gelir. Geldikten sonra arabalar hazırlanır. Kanuni Sultan Süleyman Han Mimar Sinan'la birlikte Peygamber Efendimizin anlattığı, yapılmasını istediği, emrettiği yere giderler. Ve Kanuni Sultan Süleyman Han anlatmaya başlar. Caminin nereye yapılacağını, nasıl yapılacağını, ama bir noktaya geldiğinde bir bulanıklık, hatırlayamamak, hani bir boşluk oluşur. Onu tamamlamaya çalışır kafasında. Hani Mimar Sinan'a anlatacaktır. Bir boşluk olunca bu sefer Mimar Sinan devreye girer. Hünkârım, çok iyi düşünmüşsünüz, en güzel yeri bulmuşsunuz. Hatta son cemaat kısmını şuraya yapalım, şadırvanı da buraya yapalım diye anlatmaya devam eder. Kanuni Sultan Süleyman Han şaşırmıştır. Çünkü Mimar Sinan'ın anlattıkları Peygamber Efendimizin buyurduklarıyla aynıdır.
Ve Mimar Sinan'a döner. Sinan, sen haberdar gibisin. Hayırdır inşallah der. Ve Mimar Sinan mahcup olur. Başını öne eğer. Hünkârım, dün gece rüyanızda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem size anlatırken biz dahi arkanızda dinlemekteydik der. İşte sevgili dostlar, Osmanlı sultanları verdikleri kararlar, sefer kararları özellikle ve diğer stratejik kararları tamamı gelen emirle olmuştur. Yani kendileri bir toprak parçası alalım, bir ganimete ulaşalım ne diye asla ve kat'a bir sefere çıkmamışlardır. Ve bu gelen emir doğrultusunda hareket etmişler, sefere çıkmışlardır. Az önce de ifade etmeye çalıştığımız gibi bu caminin inşasında yerinin ve nasıl yapılacağı hususunda yine Peygamber Efendimizin emirleri doğrultusunda inşa edilmiştir. Dolayısıyla Osmanlı sultanlarının hiçbiri aleyhinde konuşmamak. Çünkü hepsi son derece mübarek, kıymetli insanlardı. Dini mübine, dini İslam'a, ilahi kelimetullah'a hizmet etmek için varlardı. Bütün enerjilerini, her şeyini bu iş için seferber etmişlerdi. Dolayısıyla son devrin İslam alimlerinden Es-Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri buyuruyor ki, Osmanlı sevgisi iman alameti, Osmanlı düşmanlığı da küfür alametidir. Dolayısıyla sevgili dostlar, Osmanlı sultanlarının aleyhinde konuşmamak hepimizin ruh ve beden sağlığı, dünya ve ahiret saadeti için elzemdir. Allah-u Teala hepsini hepimize çok sevmeyi nasip etsin. Efendim bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık efendim.